Değerli dostlar merhabalar. Uzun ara sonrası birkaç gün ara verdik YouTube yayınlarına. Twitter'da paylaşmaya çalıştım ama bir iki gündür yine bir yoğunluğum vardı. Nihayet fırsat bulup 13 Mart 2024 Dünyanın İncisi İstanbul'umuz için toplamda 6 koşu için elimden geldikçe yorumlar yapacağım. Öncelikle hayırlı Ramazanlar, tutacağınız oruçlar, yapacağınız hayırlar Yaradan tarafından kabul olsun inşallah dualarınızla beraber diyerek bu dileklerden sonra dünyanın incisi İstanbul'umuza adım atalım. Saat 15.30'da İngiliz safkanların kısa mesafe sentetik mücadelesi. Tabii ki 6 numara Subutay'ı gerçeği var. Aradan sonra inanılmaz koştu. Ben çok beğendim. Ben ilk ayaktan risk alırım. Subutay'ı da çok tutuyorum diyenler alternatif banko kullanabilir ama benim iki takip ismim olduğu için yıkma kararı aldım. 6 bir tık önde. İlk rakip 5 numara Polpo. Bugün son kez şans vereceğim. Aradan sonra 3 koşu gördü bu isim. Bugün ideal mesafesinde 55 kiloyla Subutay'ın bence en ciddi rakibi 5 numara Polpo olacaktır. Bir isimden de bahsedeceğim. Aradan geliyor, bir 100 günlük arası var ama Edgar iyi gününde bu tür grupları hep geçebilecek bir isim. 6 bir tık önde, 5 Polpo ve 8 numara Edgar'ın da en ciddi rakip olmasını bekliyorum. Siz inandığınız, tuttuğunuz isimlerden önce şans verin. Sonra benim yorumlarımı katarsınız kuponlarınıza. Günün ikinci koşusu çok denk grup. Neden denk grup? Sezon içinde bir araya gelen isimler, kilo farklılıkları, işte geçen hafta 50 kiloyla kazanıp bugün 57,5'a çıkanlar falan. İlginç bir grup. Ben bu yüzden kim gelse şaşırmam diyebilirim ama 4+4 şeklinde bir yorumda bulunacağım. İlk ismim çok sıkı takibimde olan, aradan sonra Kocaeli Bursa'da yarış gören 8 numara Ahentay. Bugün Onur Yıldız'la beraber buraya gelmiş. Ben Ahentay'ın sentetikte, hızlı pistte çok daha etkili olmasını bekliyorum. Bugün net favorim ki çok da cazip bir isim çıkar. 8 numara Ahentay. Ardından 5 numara Tuğkan Bey. Bu 5 numara Tuğkan Bey'i Adana'dan beri takip ediyoruz. Bursa'ya geldi. Bence güzel bir yarış kazanarak meydandan çıktı. Son yarışında ben çok beğendim. Bugün yine hızlanan pistte 5 numara Tuğkan Bey günün büyük sürprizini yapabilir. Dikkat. Ardından 4 numara Büyük Güntay. Geçen hafta çok önermiştim. Bizi kaybettirdi ikinci kalarak ama bugün yine bir şans verelim. Ve ekonomik oyunlara son olarak kalitesi çok belli ama problemlerinden dolayı çok geri gelen 1 numara Sürgün Kral. Böyle bir grupta son kez şans verilmeli. 8 Ahentay önde. Rakip 5 Tuğkan Bey, 4 Hızlı Güntay, Büyük Güntay ve 1 numara Sürgün Kral. 8, 5, 4, 1 ekonomik oyunlara. Geniş oyunlar 2 numara Hatırsayan Yani son yarışını kazanan iki isim. 2 numara Hatırsayan ve 3 numara Hızlı Ayak. Ardından takip atımız 6 numara Traktör ve son olarak eğer önde liderliği alırsa 11 numara Bitirim Kral bomboş kilosuyla bir sürpriz yapabilir. Dilerseniz ikinci ayağı tekrar edeyim. 8, 5, 4, 1 ekonomik oyunlara, geniş oyunlar 2, 3, 6 ve 11 yazarak en cazip ismi bekleyebilir. Günün ikinci koşusu Dünya Kadınlar Günü koşusu ki Dünya Kadınları'nın da gününü kutlarız, emekçi kadınların sevgiler selamlar hepsine. Bir kısa vadeydi. 3 yaşlı dişi İngilizlerin mücadelesi. Ben burada aslında çok geri planda kalmış bir isimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Bursa İzmir hattında, Kocaeli hattında çok kolladığımız, uzuna çıktığında ekstra iyi koşacak dediğimiz ki yarışta kazandı biliyorsunuz. Birinde bence talihsizlikle kaybetti. 1 numara Kanindo. Ben son yarışını hiç ciddiye almıyorum. Bugün böyle bir grupta sentetik pistte ben Kanindo'dan çok iyi bir performans bekliyorum. Net favorim ama 6 numara Real Trouble vazgeçemedim. Kısa aradan geliyor. O da uzunu net yapabilecek bir isim. 1-6, 6-1 benim ekonomik oyunuma fazlasıyla yeterli. Geniş oyunlar son yarışını beğenmesem de koşunun favorisi çıkmış 2 numara Look at the Star. 4 numara Beta Orionis mesafeyi yaparsa aman dikkat. 5 numara Margin Call ve son olarak 8 numara Sigrid yazıp en cazibi bekleyeceğim. 1-6 ekonomik oyunlara, geniş oyunlar 2, 4, 5 ve 8 yazıp en cazip ismi beklesinler. Ve geldik günün dördüncü koşusuna. Şu ana kadar bir alternatif banko ile geldik biliyorsunuz. Ayağı artık bir bankoyu hak ettik burada. Şimdi grup 4 yukarı İngilizler, kısrakların mücadelesi, uzun mesafe. Şimdi kim gelse şaşırmam aslında ben bu grupta. Yani aradan dönen Banu 5 bile düzeldiyse bu grubu geçebilir. Böyle bir grupta ya H yapacaktım ya da risk alacaktım. Ben riski çok formda olan bir isimle alıyorum. Çünkü diğer isimler bence istikrarsız koşuyor. Bir iyiler, iki iyiler, üç kötüler falan. Kim bu isim? 4 numara Laura Aegis. Mehmet Kaya ile çok iyi bir bütünlük sağladı. Son yarışı kısada çok ağır kiloyla bence çok tatminkar bir beşincilik yaptı. Bomboş bir beşincilik öyle diyeyim. Çok kolay bir beşincilik. Bugün bu grupta kim öne gider diye sorduğumuz zaman büyük ihtimal Kara Kraliçe mi gidecek? Eğer Kara Kraliçe gitmezse kim gider? Soru işareti ama Mehmet Kaya bir inisiyatif alıp 4 numara Lorrais'ı liderliğe çıkarırsa ki birinci kulvardan çıkıyor. Tempoyu da belirlerse daha düzlüğe çıkar çıkmaz kasa kapandı diyebilir. Yani Lorageous ister önde beklesin, ister liderliği alsın. Ben çok tutuyorum. Bugün Lorageous'tan ekstra bir yarış bekliyorum. Gün içindeki net banko adayım 4 numara Lorageous, ayakları düz bassın. Umarım bizi yanıltmaz.
Ve geldik günün 5. ayağına. Yamak 3 apranti sınıfındaki kardeşlerim at binecek. Evet, 2 numara Niğbolu haklı olarak çok büyük bir favori çıkmış. İbrahim Sefa'yı da tebrik ediyorum esasında, haftanın aprantisi seçilmiş ama ben olumlu eleştiri tarafındayım. Her ne kadar çok formda olsa da ben çok fazla heyecan yaptığını, mesela bir Bursa'da Balkıtay'la kırbaç düşürme, atın üzerindeki halleri, işte İstanbul'da yaptığı maiden koşudaki faali falan, yani ben haftanın aprantisi olmayı hak etti mi bence? Bence tamam, kazanç olarak hak etmiş olabilir. Ama bu faalleri, bu hatalı binişleri benim yani kardeşim affetsin ama ben çok haftanın aprantisi olması bana tuhaf geldi, öyle diyeyim. Ama tabii ki performans, yani kazanç denge profilinde özellikle İstanbul'da da biliyorsunuz çok fazla şans bulmaya başladı ki İzmir'de daha çok at binen kardeşlerimden biri. 2 numara Niğbolu. Çok lafı uzatmayayım. Tabii ki kazanmaya yakın ama 3 numara Hürüçan zaten Twitter'ın sinyali önde bomboş kalacak hikayeleri 2 günden beri dönüyor. Aklın yolu 1. Ben 2-3, 3-2 ayrımsız yazacağım. Zaten eğer arkadakiler bir şey yapamazsa büyük ihtimal bu ikisi son 400'de grubu ayırır gibi gözüküyor. Yani Hürüçan önde olacak. Niğbolu da peşine takılacak. Artık fotoya kadar kim kimi geçerse durumu. 2-3, 3-2 önde. Şimdi Niğbolu'yu yıktıysak %70'lik atı, cazip isimler de arayalım. Kim bunlar? 1 numara Berkalp ve 4 numara Halay. Cazip isim olarak geniş oyunumuzda bulunsun. 2-3 önde, 1-4 daha sonra. Ve geldik günün son koşusuna. 4 yaşlı Arap safkanların henüz maiden mücadelesi. Ben burada lafı çok uzatmayacağım. Ya çok ata şans verecektim ya da bankoya da 2 atla geçecektim. Ben 2 atla geçmeyi düşünüyorum. 4 numara Hadioğlu çok iyi yerlerde bakılıyor. Müthiş hazırlanmış. Yani müthiş galopları var. 20, son sprintini 25 falan yapıyor. Genel görüntüsü de inanılmaz güzel. Tabii ki Hadioğlu'nun favori çıkması böyle bir grupta çok normal ama geçen hafta biliyorsunuz ben ikili için de önermiştim size. 6 numara Mandar Abbas. O yarışından sonra da neredeyse bütün tahmincilerin şeyine takıldı. Ne derler? Radarına takıldı. Ama biz o yarışı yapmadan önce size ikili önermiştik Mandar Abbas'ta. Evet, sonlarda çok güçlü geldi ama mesafe yetmedi. Bir 100 metre daha olsa belki yarışı kazanan isim olacaktı. Bugün 200 metre uzamış. Süratli de gidecek koşuda ben Mandar Abbas'sız oyun yapmam. 4-6, 6-4 benim bütün oyunlarıma yeterli gözüküyor. Tekrar herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Önce bütçeler dahilinde kendi tuttuklarınız, sonra benim sizi ikna ettiğim kısımda keyifli oyunlar yapın. Umarım bu şablonumuz, bu oyunumuz ikramiye olarak da bize geri döner. Bol şanslar, yakın zamanda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.